Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. on nolu iş kolunda on dört Şubat iki bin yirmi iki maaşlarını sizlere bu videoda sunacağız. Gençlik ve Spor Bakanlığı on nolu iş kolunda çalışan işçiler için on üç günlük T D ödemesine gelir vergisi kesintisi yapılmadan sadece S Y K prim kesintileriyle net ele geçen yüz altmış altı lira seksen kuruş Y M ile bin sekiz yüz kırk üç lira on dört kuruş olmuştu. on beş Ocak on dört Şubat iki bin yirmi iki arası otuz bir günlük maaş hesaplamasına matrah hesabına bin sekiz yüz yetmiş üç lira on dört kuruş ilave edilerek küçükşehir yol ve yirmi iki gün yemek ücretiyle ortalama maaş hesabı tablodaki gibi olacak arkadaşlar. yüz altmış altı lira seksen kuruş çarpı otuz bir beş bin yüz yetmiş lira seksen kuruş. Sosyal yardım brüt dört yüz yirmi sekiz lira doksan altı kuruş. Yol küçükşehir brüt dört yüz beş lira yetmiş altı kuruş. Yemek net yirmi iki günden iki yüz otuz beş lira elli iki kuruş. Tabii ki sendika aidatı yok. Bakın burada ortalama bordro S Y K günü otuz, brüt ücret altı bin beş lira elli iki kuruş. S Y K işçi payı yüzde on dörtten sekiz yüz kırk lira yetmiş yedi kuruş. S Y K işçi işsizlik payı yüzde birden altmış lira altmış kuruş. Gelir vergisi matrahı altı bin dokuz yüz kırk yedi lira seksen üç kuruş. Gelir vergisi matrahı istisna iki dört bin iki yüz elli üç lira kırk kuruş. Asgari ücreti olan, asgari ücreti kadar olan kızım kısım. Gelir vergisi matrahı indirimde iki bin altı yüz doksan dört lira kırk üç kuruş. Gelir vergisi yüzde on beşten dört yüz dört lira on altı kuruş. Yine matrahlar bakın arkadaşlar altı bin beş lira, beş bin dört lira brüt ve indirimli iki bin sekiz yüz kırk dört lira altmış altı kuruş. Damga vergisi de yirmi lira elli dokuz kuruş. Ele geçecek net ücret dört bin dokuz yüz on dört lira kırk altı kuruş arkadaşlar. Buradaki yeşil kısımda arkadaşlar hesabıdır. bin sekiz yüz kırk üç lira on dört kuruş arkadaşlar. Bu tablonun Uygar Kipel yaptı. Kendisine teşekkür ediyoruz. on dört Şubat maaşları böyle arkadaşlar. Ayrıca Mart ayında zam alacak kamu işçisi arkadaşlar. Ayın üçünde Ocak ayının zamlı maaşları belli. Daha doğrusu Ocak ayının enflasyonu belli olacak. Bakalım ne çıkacak? TÜİK Başkanı dün görevden alındı. TÜİK ne açıklayacak? Biz de büyük, büyük bir merakla Ocak ayındaki enflasyon oranlarını bekliyoruz. Umarız gerçek manada gerçek olan biten enflasyonu açıklarlar. Çünkü bu açıklanan enflasyonlar Temmuz ayında ve Mart ayında zamlı işçi maaşları, zamlı emekli maaşları, zamlı memur maaşları herkesi ilgilendiriyor arkadaşlar. Bakalım Ocak ayında ne olacak? Bizim aldığımız Tarafsız yetkililerden aldığımız bilgi Ocak ayında en az yüzde on beş civarı enflasyon var arkadaşlar. Sadece Ocak ayında. Bu demek oluyor ki gerçekten TÜİK yüzde on beş civarı açıklarsa maaşlara inanılmaz zam gelmesi gerekiyor enflasyon farkı olarak. Ama TÜİK ne açıklayacak? Biz de büyük bir merakla bekliyoruz. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Ayın üçünde üç Şubat iki bin yirmi iki tarihinde saat onda TÜİK tarafından açıklanacak enflasyon rakamlarını hemen sizlere videolaştıracağız. Çünkü Mart ayında zam alacak kamu işçilerinde ilgilendiriyor Ocak ayı. Bakalım neler olacak. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Kaçırmamak için bildirim zilini açın. Arkanıza yaslanın, bizden videoları bekleyin. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.